Yüzlerce Farfara'ya hoş geldiniz. Bugün dönüşüm lideri, yazar ve motivasyon konuşması Saadet Şen ile beraberiz.
Gençlerin bir kısmının patlamasının sebebi beslenecek bir şey bulamamalarından mı çıktı?
Hemen araya giriyorum kitap tanıtımı yapmak için. <laughs> Kaybolduysan doğru
Evet.
Evet.
yerdesin.
Kaybolmadan doğru yeri bulamıyorsunuz. Kitlenin zekası yoktur. Kitle akışkandır. En büyük yanılgı motivasyonu çoğaltalım. Hayır, acıya programlı değil, zevke programlıyız. Gençlerde ya da hepimizde umutsuzluk var. Varsayım. Değişmez. Pardon, nasıl değişmez?
Ama burada sistemin hiç mi sorunu yok?
Tabii ki var ama ben sistemi değiştiremem.
Bu masalara niye bu kadar tutunuyoruz?
E korkuyoruz daha iyisini bulamazsak. Direnç var hep hayatta. Öfkeli hissediyorum. Öbürü diyor ki tamam sakin ol. Sistemi, anamı, babamı, herkesi suçluyum.
Her tarafın sonucunda anne suçlu oluyor zaten.
Cesaretin var mı derine dalıp inci çıkarmaya?
Şu an yok.
Ne yüzde yüz kötü diye bir şey vardır, ne yüzde yüz iyi diye bir şey vardır. Zaferden değil, seferden. Bu yüzden başarmak zorunda değiliz ama denemek zorundayız.